İzmir'in emekçi semtlerinden birisi olan Çiğli ilçesinden hepinize merhaba. Değerli dostlar, bugün bulunduğumuz noktadan ülke geneline baktığımızda yaptığımız politik değerlendirmelerin, yaşadığımız kriz dinamiklerinin birçoğunu ilçemiz genelinde yaşıyor bulunmaktayız. Pandemi sürecinin öncesinde de yaşanan kapitalizmin geldiği yapısal kriz aşamalarının insan hayatını çekilmez hale getirdiği bir süreci yaşıyor idik hep birlikte. Pandemi süreciyle beraber de giderek ağırlaşan şartları ilçe genelinde yaşıyor bulunmaktayız. Giderek artan işsizlik oranları ilçemizin birçok mahallesinde vuku bulmuş durumda. Aynı zamanda hali hazırda çalışıyor olanlarda da pandeminin getirdiği, salgının getirdiği insan hayatını riske eden durumların hiçe sayıldığı, yani kısacası işçinin hayatının hiçe sayıldığı durumları da hep birlikte gördük, yaşadık. İş servislerinde, mesailerde, molalarda, iş giriş çıkışlarında yoğun insanların olduğu, işlerinin bir şekilde devam etmesi için, patronların cebinin şişmesinin devam etmesi için işçinin hayatının hiçe sayıldığı çeşitli iş yerleri ve fabrikalar mevcut. Çiğli ilçesinin sınırları içerisinde organize sanayi bölgesi var ve organize sanayi bölgesinde de koronavirüsü pozitif çıkmış olmasına rağmen işlerin, üretimlerin durmadığı, çarkların bir şekilde insan hayatını hiçe sayarak devam ettiği süreci hep birlikte yaşadık. Kadınlar açısından baktığımızda da yine pandemi sürecinin öncesinde erkek şiddetinin yoğun olarak yaşandığı ve kadın cinayetlerinin yaşandığı bir ilçe Çiğli ilçesi. Bu pandemi süreciyle beraber de kadınların emeğinin daha fazla görünmez kılınmaya çalışıldığı ve aynı zamanda kadınların görünmeyen emeklerinin de daha fazla arttığı bir durum söz konusu. Yine ülke genelinden de pay çıkartarak kadın haklarına yönelik saldırıların da yaşandığı, emeklerinin gasp edildiği ve bedenlerinin sömürüye maruz bırakıldığı bir semt Çiğli ilçesi. Çocuklar açısından da mahallelerin fiziki yapısının oyunlamalara çok müsait olmadığı, park alanlarının çok yetersiz olduğu, çocukların ya eve hapsolduğu ya da güvensiz alanlarda oynamaya mecbur kaldığı şartlara sahip mahallelerimiz. Gençler açısından da özellikle bazı mahallelerde uyuşturucunun kol gezdiği ve bu uyuşturucunun çeşitli mekanizmalar ile zorla mahallelere sokulduğu, gençleri yozlaşmaya ve bir bataklığa sürüklemeye çalışıldığını hep birlikte görüyoruz. Peki bu yaşadığımız sorunlar, bu karşılaştığımız karanlık tablo sadece bu kadar mı bizim yaşadıklarımız? Elbette ki hayır. Bunların karşısında bunlara hayır diyen, artık yeter diyen çeşitli dinamikler de mevcut. Kıdem hakkının gasp edilmesine karşı haklarına sahip çıkan, insanca yaşamı savunan işçilerin yan yana gelişleri çok önemli bir durumda.
Lokal lokal işçi grevlerinin yaşandığı, eylemlerin yaşandığı, organize sanayi bölgesinde çeşitli fabrikalardan, iş kollarından yan yana gelişlerin sağlandığı ve aynı zamanda Çiğli merkezinde de ve birkaç mahallesinde de bu yan yana gelişlerin olduğu bir ilçe Çiğli ilçesi. Kadınların da hak gasplarına karşı, kadın cinayetlerine karşı sesini çıkardığı, kadın dayanışmasını farklı yöntemlerle örmeye çalıştığı bir süreci hep birlikte yaşıyoruz, bir yandan da inşa ediyoruz. Bizler de Toplumsal Özgürlük Partisi olarak partileştiğimiz bugünlerde kendimize artık yeter devir değişsin şiarını edindik. Artık yeter sloganı sadece bir kağıda yazılan, bir pankarta yazılan slogan değil, hayatımızın içinden gelen sloganlardan bir tanesi. Biz bu söylemleri farklı kelimelerle de olsa, farklı cümlelerle de olsa hayatımızın farklı alanlarında dile getiriyoruz. Kapı önü sohbetlerinde, kahvelerde, iş yerlerinde, mesai saatlerinde, mola saatlerinde, otobüs duraklarında, otobüsün içlerinde, yanan mutfaklarımızda, ocaklarımızın da işgal edildiği o mutfaklarda bu söylemleri bir şekilde dile getiriyoruz. Bizler Toplumsal Özgürlük Partisi olarak da bu artık yeter öfkemizi, artık yeter çığlığımızı aynı potada eritip öfkemizi hep birlikte örgütlemek istiyoruz. Çünkü bu tablonun karşısında patronların cebini daha fazla doldurmaya çalışan, kadını çifte sömürüye maruz bırakan, gençleri geleceksizleştiren, umutsuzlaştıran bu sömürü düzenine karşı öfkemiz bizim geleceğimizi inşa edecek düzeydedir. Bizler bu sorunlar karşısında çareyi gökten zembille inecek bir kurtarıcı tarafından beklememeliyiz. Çareyi uzaklara dalıp hülyasını kuracağımız bir olgu olmaktan öte bir şekilde görmeliyiz. Çare aslında somut. Çare sensin, çare benim. Çare aynı iş yerinde, aynı sorunlardan şikayet eden, aynı mola saatlerinde benzer problemleri tartışan işçilerin dayanışmasında. Çare o ya da bu demeden aynı sorunlar karşısında, aynı erkek şiddeti karşısında yan yana gelip öfkesini ortaklaştıran kadınlarda. Çare geleceğe umutla ve özgürce gülmesi gereken çocukların o parlak gözlerinde. Dolayısıyla çare biziz. Çare bizim ellerimizde ve yarınımızı inşa edebileceğimiz, yarınımızı eşit bir şekilde, özgür bir şekilde, ayrımsız, sömürüsüz bir şekilde inşa edebileceğimiz güce biz hep birlikteyken sahibiz aslında. Yeter ki biz bir araya gelebilmeli, öfkemizi örgütlemeyi bilmeli ve geleceğimize dair kurduğumuz düşleri ortaklaştıralım. Bunları yaptığımız ölçüde, artık yeter çığlıklarımızı birleştirebildiğimiz ölçüde daha güzel bir mahalle, daha güzel bir ilçe, daha güzel bir il ve ülkede hep birlikte yaşayabiliriz.
Bu çağrı sloganlarımızı, artık yeter sloganlarımızı gelin hep birlikte örgütleyelim ve artık yeter devir değişsin sloganını hep birlikte ellerimizi birbirimize vererek, güçlerimizi birleştirerek, öfkemizi birleştirerek bu devri beraber değiştirelim. Çünkü çare biziz. Gelecek de bizim ellerimizde. Haydi dostlar, Toplumsal Özgürlük Partisi ile beraber geleceğimizi birlikte inşa edelim.